Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar. Bugün yedi Ocak iki bin yirmi iki Aile Bakanlığı'nda çalışan, kamu çalışan arkadaşlara önemli bir duyurumuz var. Duyuru dün itibariyle yapıldı arkadaşlar. Toplu iş sözleşmesi kapsamında fazla çalışma ücreti ödenmesi hakkında olumlu bir haber sizlerle birlikteyiz. Yazıya bakalım, değerlendirelim, sonra videoyu bitirelim arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun bu arada. üç yüz yetmiş beş sayılı kanun hükmünde kararnamenin geçici yirmi üçüncü maddesi uyarınca İdarelerce sürekli işçi kadrolarına geçirilen işlerin ücret ve diğer mali ve sosyal haklarının belirlenmesine esas alınacak toplu iş sözleşmesi hükümlerinin fazla çalışma ücreti ve ödenmesi bölümünde fazla çalışma ücreti normal ücretin yüzde altmış zamlısı olarak ödenir düzenlemesi yer almaktadır. Bakanlığımız ile bakanlığımızın üyesi bulunduğu Türk Ağır Sanayi Hizmet Sektörü, Kamu İşverenleri Sendikası ile Öz Sağlık ve Sosyal Hizmet İşçileri Sendikası arasında imzalanan İşletme Toplu İş Sözleşmesi'nin fazla çalışma ve ücreti başlıklı on sekizinci maddesinde ise haftalık kırk beş saatin üzerinde yapılan çalışmalar fazla çalışmadır. Fazla çalışmalarda her bir saat için fazla çalışma için verilecek ücret normal çalışma ücretinin saat başına düşen miktarının yüzde altmış yükseltilmesi suretiyle ödenir. Hükümlerine yer verilmektedir. Genel Müdürlüğümüze bağlı kuruluşlarda personel eksikliği ya da diğer sebeplerle çalışma saatlerinin dışında fazla çalıştırılan dört D statüsündeki sürekli işçi olarak görev yapan personele İş Kanunu Toplu İş Sözleşmesi ve diğer mevzuat hükümlerine dikkate alınarak iki bin yirmi iki yılında fazla çalışma ücreti ödenmesi Genel Müdürlüğümüzce uygun görülmüştür. Ayrıca ilgili bütçe tertibi için ödenmesi ödenek takip sisteminden talepte bulunması halinde ödenek gönderme işlemleri başlatılacaktır. Bilgilerinize ve gereğini rica ederim. Uzman Doktor Orhan Koç, Bakan adına Genel Müdür arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Sağlık Bakanlığı'ndaki çalışan iş arkadaşlara gibi sizlere de gece çalışma ücreti yüzde altmış fazlasıyla ödenecek arkadaşlar. Güle güle harcayınız. Bu önemli yazıyı sizlere sunmak istedik. Kamu işçisiyseniz kendinize yararda bulunmak için abone olup bildirimleri açın. Bu tarz videoları kaçırmayın diyorum. Tekrardan hayırlısı olsun. Kalın sağlıcakla arkadaşlar. iki bin yirmi iki yılı yevmiyeleriniz, ikramiyeleriniz, hediyeleriniz ne kadar alacaksınız? Hepsi kanalda var. Bilginiz olsun. İki gün önce videolaştırmıştık. Kanalı biraz kurcalamanızı öneriyorum.